Bir de utanmadan sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya? Yeter ki iş istesin vatandaş, iş. Çok iş istesin vatandaş, iş.
Sayın Erdoğan böyle dedi. Ancak yapılan araştırmalar ve gerçekler bunu doğrulamıyor. Kendi açıkladıkları resmi işsizlik rakamı on beş yirmi dört yaş arasında yüzde yirmiyi geçmiş. Genel işsizlik oranı yüzde onu geçmiş. sekiz nokta iki milyon resmi kabul ettikleri işsizimiz var. sekiz nokta iki milyon. Bu on milyonun üzerinde işsiz yapar. Yunanistan nüfusundan daha fazla işsizler ordusu yapar. Son bir hafta içerisinde kamu kurumları dört yüz elli beş işçi alacağım diye ilan veriyor. Türkiye genelinde. dört yüz elli beş işçi için başvuru sayısı ne kadar? yüz on üç bin sekiz yüz on iki vatandaş dört yüz elli beş kadro için toplamda başvuruda bulundu. Hani işsizlik yoktu Sayın Erdoğan?